Evet, Nevra Bilem de bayağı değişmiş.
Evet, ne diyorsun?
Vallahi işte geçen programda bu görüntülerden sonra oğlum çok içerlemiş. Anacığım dedi sana ben dedi.
Ee, tayyar.
<laughs> Tayyar. Oğlumun adı da Tayyar. Dedi ki anneciğim seni ezdirmem.
Külçe, külçe altın yok mu?
Ezdirmem onlara seni dedi. Ya külçe, hayatımda benim elli beş kiloluk bir altınım var. Yani elli beş kilo, o da avukatımız Altın Mimir. <laughs>
elli beş gram mı?
elli beş kilo mu? Al.
elli beş belki elli iki kilo. Yok yok diyor, hayatımdaki tek altın altın Mimir diyorum. O da elli beş kilo avukatımız.
<laughs> Tamam, tamam.
Onun dışında oğlum da bana şey yapmış. Anne diyor altak diyor seni ezdirmem o fenomenlere <laughs> diyor, tamam mı?
Yani inanılmaz insanı altın altından, Dubai seyahatinden, bazı şeylerden soğuttular.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ben kendimden
Bunlar, bunlar
Zaten Dubai'ye Dubai
soğudum be. Tabii onlar kadın da biz deyiz ya. Yani tamam bunlar kadın, saygı duyuyorum. Şu altınlar şeyler, ey Türk milleti.
başladı Sevda.
Evet.
Biz deyiz ya, elimizde var, dilimizde var. Yani getiremedim boşnak mantısını ama getireceğim. Mantı da yaparım.
Getireceksin.
Bekliyoruz, o çok güzeldi.
Kariyer de yaparım. Çocuk da yaptım, çocuk yetiştirdim. Yani ne bileyim yani bizdeki eksik ne onu merak ediyorum.
Şimdi başka bir fenomen çifti de ekrana getirelim. Ömer Cansu Yıldız. Yine Alp Kılınç paylaştı.
Evet.
Bütün görevlerini başarıyla tamamlamış olan Ömer Cansu Yılmaz çiftimizi tanıyalım. Umre'ye gidilmiş, güzellik merkezi açılmış, estetik değişimler yapılmış, dua ederken de fotoğraf çekilmiş, Dubai ve Gürcistan'a gidilmiş.
Tamam. Tamam, bütün şartlar yerine getirilmiş.
Evet. Bizde konu şu yani.
Yesmar şarkısı var mı? Bir de Yesmar şarkıları var onların altta.
Evet.
Ha, klip de var.
O şarkı eşliğinde e, Dilan'la başladı.
Evet.
Dilan böyle yatak odasında eşinin gözü önünde böyle dans ediyor eşinin önünde.
Evet. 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 Kabe'yi ilk karşılama.
Yesmar, Yesmar.
Bakın tekrar çok ciddiye dönüyorum. Gerçekten Ümre'ye gidenler ve hacca gidenler bilir. Derler ki sakın Kabe'ye gelene kadar bakmayın. Hmm. Yaklaşınca dua edin ve bakın görün. Çok bak tüylerim ürperiyor. Ben yaşadım.
Evet.
Öyle bir duygu ki abi orada aklınıza kendinizi birine çektirmek mi geliyor? Bak maneviyatı sömürmeyin.
Hı hı.
Ben yaşadım diyorum. Gerçekten Kabe'yi görmek muazzam ürpertici manevi bir duygu ve tembih eder hocalar. Sakın bakmayın, böyle gidin. Durdum. Baktığınız zaman o an dua edin ve Kabe'yi gördüğünüzdeki dua kabul olur dedi. Ve siz kalkıyorsunuz bunu fotoğraf, karşıdan biri bunu fotoğraflamış. Kucağınızda çocuğunuz ve siz bunu sonra sosyal medyada paylaşıyorsunuz.
Şimdi bana deyin ki, ben tabii insanların kalbini okuyamam ama ameller niyetlerledir yani. İnnemel amelü bir niyet diyor. Yani hı hı. Amel buysa insanlar işte bu sefer niyeti sorguluyor. Nasıl aklına geliyor? Ben şey de hayret ederim. İki kişi böyle hani biliyorsun kavga çıktığı anda diyoruz kardeşim nasıl onu çekmek aklına geliyor o panik anında? Bu tabii işte nereye dönüyor? Kendileri de galiba bunların normal olduğuna inanıyorlar. Bunlar normal değil.
Onların da bir açıklaması var.
Değil.
Onların da önünde idolleri var.
Ne diyor?
Saatlerdir telefonu elime almadım. İkinci umremizi tamamladık şükür. Şimdi yemek için otele geldik. Yemeği beklerken herkes aynı postu atınca anlayamadım. Sonrasında öğrendim. Beni engellediği için postu göremiyordum. Arkadaşım ekran alıp attı. Bir kişi ya da birkaç kişi neyse işte yaptı diye diğerleri de aynı şeyi yapmış olmuyor. Güzellik merkezim var. Dubai ve Umre'ye gittim diye aynı suçları ben de işlemiş olmuyorum. Bizim gönlümüzde, içimizde rahat. O yüzden problem yok. Aksine mutlu oluruz. Sonuçtan eminiz çünkü. Ne güzel bak, sonuçtan eminiz
Şöyle söyleyeyim. Bak,
Evet.
diyorlar.
e, te- dediğim gibi işin mali kısmı ayrı. Ama biz buradaki paylaşımların toplumun zihinsel ve ruhsal gelişimine olan negatif etkilerini, manevi ve milli değerleri böyle kullanarak, kusura bakmayın ama yani bunları resimleyerek, videolara yaparak, şov haline getirip topluma sunmanız öncelikle yüce bir din olan İslam dinini insanların gözünde, bakın gözünde sorgulamaya getiriyor. Bu çok büyük bir vebal. Yoksa ben tekrar ediyorum, ben size fenomen olmayın demiyorum. Saliha Erdim var ya, kadın fenomen ya Saliha Hoca.
Evet.
Saliha Erdim'in, buradan da selamlar hocam, ellerinizden öpüyorum.
Evet. Evet. Selamlar olsun. Ben de hep izliyorum.
Aa işte sana, o da sosyal medyayı kullanıyor Saliha Erdim.
Çok tatlı kadın.
Kadının kaç yüz bin takipçisi var.
Var, var.
Fakat o kadar mütevazi ki konferanslarında beni anlatıyormuş geçen sene. Bana dediler ki Saliha Erdim sizi anlatıyor. Gittim telefonunu buldum. Çok teşekkür ederim hocam dedim. O günden beri aramızda bir abla kardeş muhabbeti.
Tatlı tatlı anlatıyor bir de.
Çok tatlı. Aa işte Saliha Erdim ortada. O da başörtülü. Size aile nasıl mutlu olunur, eşinizle özel hayatınızı edep çerçevesi içinde anlatıyor.
Evet.
Biz size sosyal medyayı kullanmayın demiyoruz ki. Önemli değerlerimizi, milli dini. Gerek bir Atatürkçü kesim var, ona geleceğiz şimdi. İlk gündeme ben getirdim onu.
Evet.
Hı hı.
Ya kardeşim, Atatürkçü kesi, kesilenler bir tanesi vekilinden vatandaşına ya, biriniz şu Atatürk kılığına girenlerin Atatürk'ü sömürmesini gündeme getirmediniz. O da mı bana kaldı? Bunları da bir hoca dile getirmiyor. Bana mı kaldı ya? Bir ben mi kaldım Türkiye'de? Ben buradan bütün saygı duyuyorum bütün din adamlarına. Ramazan'da televizyona çıkıyorlar, sohbet ediyorsunuz. Abi bana mı kaldı bu ülkede?
Ee, işte başörtünün bu şekilde dinin kullan, dini değerlerin yozlaştırılmasını tepki vermek. Bana mı kaldı seküler Atatürkçü, cumhuriyetçi geçinen, beni beğenmeyenler var ya, ben sizden dibine kadar Atatürkçüyüm. Ben dedim bu bir haksız kazançtır. Ben bu ülkenin Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kılığına girip ve benim ordumun T S K'nın üniforması.
Üniforması.
Benim ülkemin kutsal üniformasıyla düğünlerde ne Atatürk'ü ne de o üniformanın, çok özür diliyorum yani bu kadar bu hale getirilmesine ben mi tepki verecektim ya? Benden sonra mı siz manşet atıyorsunuz ya? Bana mı kaldı? Vallahi üzülüyorum.
Evet.
Atatürkçü diyen, diyen Kemalist seküler kesim adına da üzülüyorum. Muhafazakar kesim adına da üzülüyorum. Ben şu adamın Atatürk'ü kullanıp kaç para aldıysa beni parası ilgilendirmez.
iki milyon lira.
Atatürk'ü rant haline getirmiş. Öbürü sokaklara çıkıyor paşam paşam. Geçen sene bir adam bir gazinoda bir çilingir sofrası kurmuş. Alkol, Atatürk içmiş içmemiş bana ne? Ama sen Atatürk kılığına gidip bir tane gazino gibi yerde masayı koyup oraya mezeleri, alkolleri koyup Atatürk satamazsın kardeşim. Satıyorsan da ben eleştiririm. Sonra bana diyorsunuz ki işte millete diyorsunuz ki Atatürk, e, Atatürk'ü siz bu hale getirilmesine müsaade ederseniz sonra öbür taraftan radikal ya da cahili alıp bu nereye kadar gider biliyor musun?
Hmm.
Bak Allah korusun, haşa estağfurullah, her karaktere girmeye çalışırlar. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz asla hiçbir filmde süriyet değil, arkadan bir ses olarak, diş ses olarak.
Evet. Evet.
Bak bunlara böyle müdahale etmeyin. Benim o muhafazakar kesime dediklerime etmeyin. Yarın bir gün bu yozlaşma, tamam mı, kutsala kadar gider. Kutsallara böyle daha da çok gider.
Evet.
Yani e, ve Atatürk ya, ayıp yazıklar olsun ya. Benim ülkemin kurucu lideri yirmi dokuz Ekim her yerde en büyük saygısızlığı şu anda bu düğüne çıkıp isterse beş lira alsın, isterse bedava çıksın. Hiç fark etmez ki yirmi beş bin liralardan söz ediyor.
Ee, şöyle bugün Hürriyet gazetesinde de var.
Bilmiyorum.
Örneğin Serdar Görel, Atatürk'e benzerliğiyle o da ön planda. Serdar Görel'in sosyal medyadan yaptığı yayınlarda iki milyon lira yakın bağış topladığı iddia ediliyor ve vatandaşlar bu şarlatanlığı durdurun çağrıları yapmaya başladı. Ee, örneğin Serdar Gürel'in Atatürk'e benzerliğini kullanıp para almasının ötesinde Necdet Bardak Mareşal üniformasıyla programlara katılıyor. E, masaları dolaşıyor. Ali Ayhan T V programlarına çıkıp ut çalıyor. Mesut Yontan metroda çekilen fotoğrafıyla gündem oluyor.
Ve kullanıyorlar da kullanıyorlar. Ee, sosyal medya bu şarlatanları engelleyin çağrıları yapıyor. Ceza hukukçuları Atatürk'ü Koruma Kanunu'nun bu kişileri engellemede kullanılamayacağını söylüyor.
Evet.
Yasanın sadece Atatürk'e yönelik aleni hakaret, heykel ve büstlere fiili saldırıyı kapsadığını, yeni bir düzenlemenin acil gerektiğini de belirtiyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan kanun yapıcılara sesleniyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Atatürk'e hakaret etmek sadece küfür etmek mi? Bence Atatürk'ün hatırasına en büyük saygısızlık onun görüntüsü üzerinden, görüntüsü üzerinden gerek maddi gerek burada şov olarak menfaat sağlamak hem haksız kazançtır hem de sahteciliktir.
Şöhret kazanma.
Sahtecilik üzerinden insanların milli duygularını da sömürerek onlardan para topluyorsunuz. Haram zıkkım olsun. Ver ekrana, söylüyorum bütün Türkiye'ye. Ver beni ekrana. Bu Atatürk üzerinden kim para kazanıyorsa Atatürk'ün kılığına girip kalkıp bunu şova ve ranta çeviren kim varsa haram zıkkım olsun. Kırmızı çizgileriniz yok mu sizin ya? Ama sor benden daha Atatürkçü, benden daha Kemalist. Siz gerçekten Atatürkçü olsanız, siz gerçekten Atatürk'ün ne anlama geldiğini Cumhuriyet için bilseniz o bu saygısızlığı yapmazsınız. Bu bir saygısızlık. Ama dedim ya, vekilinden vatandaşına ya abi biriniz mi tepki vermezsiniz ya? Sonra ikinci sayfada işte Müge ile işte Gülşen Sevda'yı çıkarttı. Onu, bu adamı bitirdi derler şimdi. Dilan'ı bitirdiniz ya.
Ha, evet, aynen.
Evet, evet, evet.
Şimdi de bunu bitirdi. Ya sizin farkında olmadan değerlerinizi bitiriyorlar. Milli ve dini değerlerinizi bitiriyorlar. Bana göre sadece bu değil. Şarkı sözlerinde de bazı kırmızı çizgiler olmalı. Mesela Atatürk sözü gibi, dini terimler, Peygamber Efendimiz.